Portekiz'de iktidar sağa kaydı. Pazar günü yapılan genel seçimleri merkez sağ bir siyasi hareket olan Sosyal Demokrat Parti kazandı. Partinin lideri Pedro Passos Coelho Portekiz'in yeni başbakanı oldu. Son 6 yıldır ülkeyi yöneten Sosyalist Parti ise seçimlerde hezimete uğradı. Sosyal Demokrat Parti oyların %38,6'sını alırken Sosyalist Parti %28 oy aldı. Seçimin galibi Sosyal Demokratlar Muhafazakar Halkçı Parti ile koalisyona hazır olduğunu belirtti.
Faremos tudo o que estiver ao nosso alcance para honrar aquilo que foi o compromisso estabelecido entre o Estado português, a União Europeia e o Fundo Monetário Internacional para retirar Portugal da ajuda externa que foi necessária e voltar a conquistar a confiança dos mercados em Portugal, porque isso é
Portekiz Devleti ile Avrupa Birliği ve IMF arasında varılan anlaşmanın şartlarını yerine getirmek için her şeyi yapacağız. Portekiz'i muhtaç olduğumuz dış yardım sarmalından çekip almak için piyasaların güvenine ihtiyacımız var. Bu da Portekiz'in her şeyden önce kendine güven duyması için gerekli bir husus.
da própria confiança no país.
Bu arada Başbakan Jose Socrates başarısızlıktan kendisinin sorumlu olduğunu söyleyerek Sosyalist Parti liderliğinden istifa etti. Portekiz'de kurulacak yeni hükümet Avrupa Birliği ve IMF'nin 78 milyar euroluk kurtarma paketi karşılığında alınacak kemer sıkma tedbirlerini uygulayacak. İşsizlik oranının %12'yi aştığı borç darboğazındaki Portekiz, Euro bölgesinde Yunanistan ve İrlanda'dan sonra kurtarma paketine ihtiyaç duyan 3. ülke oldu.
O Partido Socialista travou.